Herkese iyi akşamlar. Dünya Pilotlar Günü'nü kutluyoruz ve sizlere bu özel bir gece müzik, dans, eğlence dolu bir gece dileriz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera.
Artık yazılı, görsel basın ve internet medyasının bir sivil havacılık olayı gerçekleştiğinde doğrudan derneğimizi arayarak bilgi talep etmelerini son derece sevindirici bir gelişme olarak görüyoruz. Böylece medya aracılığıyla kamuoyunun doğru bilgi alma hakkına katkı sağladığımızı düşünüyoruz. Ancak hiç şüphe yok ki bu tür bilgilendirmeleri yaparken derneğimiz kurumsal kimliğini ve mesleğimizi temsil ettiğimizi biliyor. Her havacılık olayında adeta olağan şüpheli olarak kamuoyunun önüne atılması girişimlerine karşı meslektaşlarımızın hakkını ama daha önemlisi onurunu korumak zorunda olduğumuzun farkındayız. Sonuç olarak son derece riskli bir görev icra ediyoruz. Geçmişte yerli ve yabancı bazı meslektaşlarımızın başına gelen olumsuzluklarla bizlerin de bizim dışımızdaki nedenlerle bizlerin de karşılaşabileceğini biliyoruz. Sağlığına dikkat etmeyen, kendisini geliştirmeyen, yaptığı işe saygısı olmayan, böylece hem kendisinin hem de yolcularının can emniyetini hiçe sayan birkaç meslek mensubu olursa onlara sahip çıkmayacağımızı açık açık söylüyoruz. Bugüne kadar mesleğimizin en temel sorunu olan çalışma düzenimizin iyileştirilmesi için her fırsatı ve platformu etkin olarak kullanmaya çalıştık. Memnuniyetle görüyoruz ki bugün bu sıkıntımız sivil havacılığımızın en önemli sorunlarından biri olarak ele alınıyor. 2016 yılında uygulanmaya başlayacak EASA düzenlemeleri çerçevesinde Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün planladığı toplantılara etkin ve aktif bir katkı sağladık. Bu toplantılarda mesleğin önemini, uçuş emniyetini bir kez daha sektörün paydaşlarına güçlü bir şekilde ilettik. Yeni mesai talimatlarının TALPA'nın kaygıları ve beklentilerini giderecek tarzda çıkacağına inanıyoruz. Konuyu gerek otorite ve gerekse şirketler düzeyinde takip etmeyi sürdüreceğiz. Sosyal ilişkilerimize de zaman ayırabildiğimiz, ailelerimizi ihmal etmek zorunda kalmadığımız, görevimizi yerine getirme baskısı ile sağlığımızdan olmadığımız bir çalışma düzeninin hem sektör, hem havayolu işletmeleri hem de yolcularımızın menfaatine olduğunu burada bir kez daha tekrar etmek istiyorum.
Fedakarlık sırasının artık işletmelere geldiğini düşünüyor, hasmane bir duruş sergilemeden sorunları konuşarak diyalog ile çözmenin daha doğru ve sonuç odaklı olduğuna inanıyoruz. Burada ilk adım şüphesiz ki sorunları teşhis ve tespit etmektir. Bunu da en doğru yapacak olan pilotların yegane meslek örgütü TALPA'dır. Biz bu noktada sadece teşhis ile yetinmiyor, çözüm yollarını da masaya koyuyoruz. Bu değerli ve anlamlı katkının muhataplarımız nezdinde karşılık bulacağına inanıyoruz. Diğer ülkelerin ALPA'ları ile temaslarımızı sürdürüyor ve canlı tutuyoruz. Özellikle bazı ülkelerle kurduğumuz yakın ilişki ve dayanışma, TALPA olarak önderlik etmekten ve İPALPA toplantılarına ağırlığımızı koymaktan mutluluk duyuyoruz. İnanıyoruz ki yakın bir gelecekte TALPA, diğer ülke ALPA'larının lokomotifi olarak etkinliğini artıracak ve söz sahibi, belirleyici düşüncesi merak edilen ve dikkatle izlenen bir konuma gelecektir.